Niye o kadar geridesin?
Kayarak geldim. <laughs> Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuzu doğaçlama olarak seçtik Gizem'le.
Sadece konuşacağız.
Sadece konuşacağız, kitap anlatmayacağız. Çünkü bayağıdır kitap önerisinde bulunduk. Bir de okuduğumuz kitaplar daha bitmedi Gizem'le. Toplu halde anlatacağız. Çünkü Gizem kendi size paylaşmasa da kendi içinde maraton yaptığı için <laughs> Gizem'in kitaplarının bitmesini bekliyoruz. Öyle yani, kısaca da böyle bir özet çekmiş olalım. Bugünkü konumuz ne olsun Gizem Hanım? <laughs> Kamera karşısına seçelim. Ben bayağıdır kafama şey takılıyor. Onu da konuşuyoruz Gizem'le. Dünya üzerinde yaklaşık şu an, yaklaşık değil de 8 milyar insan var. Hani küsuratını bilmiyorum ne kadar olduğunu falan ama %2'lik mi %1,5'luk bir kısmında bütün parasal kaynağın kendisine ait olması hakkında konuştuk. Mesela Jeff Bezos olsun, ondan sonra Mark Zuckerberg, işte bildiğiniz isimler yani.
Onları bilmeyen var mı ki?
Steve Jobs, ha?
Para olunca konu herkes her konuda bilgili.
Yani Steve Jobs olsun, Elon Musk olsun falan. Hani <laughs> Elon Musk zaten biliyorsunuz şeyde kripto paralarla ilgili bir tane altcoin'e şey yazı yazmıştı. Meme olmuştu mesela. Neyse işte. <laughs>
Ne yazmışlar hatırlıyor musun?
Ha? Dogecoin yazmıştı. <laughs> Herkes şey yazıyordu sonra, TL yazdı. <laughs> Çok güzeldi ama neyse işte. <clears throat> Yani onun hakkında konuşacağız. Biz Gizem izlemişti. İlk de Netflix'te Steve Jobs'ın mesela şeyi vardı. Belgeseli vardı. O mesela çantasıyla nereye giderse kitap taşıyordu.
Of, evet.
Yani
Hem de böyle bayağı fazla yani 15-20 tane falan kitabı böyle bavula doldurmuş.
çok ağır.
Onunla birlikte geziyor.
Ya çok ilginç.
Ve kitaplarından ayrılamıyor. Durmadan böyle yeni çıkan girişim kitap, girişim değil pardon ne girişim, gelişmek için kişisel gelişim.
Ya kişisel gelişim kitapları.
Çok fazla severmiş zaten kişisel gelişim kitaplarını.
Ya şeyleri de mesela
Ya sonra biyografileri aşırı takip edermiş.
New York Times bestseller'de mesela o işte şeyin Steve Jobs'ın okuduğu kitapları belirtiyorlardı. İlk onunda şunlar var falan diye.
Zaten onun okuduğu kitaplara göre seçiyorlar genelde. <laughs> Steve Jobs'ın favorileri diye bir liste var.
Ya adam o kadar, ya düşünsenize yani bizim insanımızın şeyine, mantalitesine göre o kadar zengin olan adam niye bu kadar fazla kitap okuyor falan diye şey yapıyorlardı.
Oradan seçiyorsun. Adam para için yapmıyor ki onu daha çok.
Ya aslında kitap okumanın parayla doğrudan bir alakası yok gerçekten.
Adam kendini geliştirmeyi seviyor. Adamın bilgi açlığı var çok fazla.
Evet. Ya bilgi açlığı gerçekten çok güzel bir şey. Ne kaç yaşında olursanız olun gerçekten kitap okumak, bana söylemiştik her videoda da, her videoda değil de ki kendimizi tanıttığımız bir videoda söylemişti.
Kesinlikle.
Bana kitap alışkanlığını Gizem alıştırmıştı.
Ben kitap okuyordum ama çok az.
Ay.
Tarih kitapları okuyordum.
Ya sen zaten meraklı bir insandın.
Ama o zaman ben Popular Science'dan sadece makale okuyordum. Yani bilimsel makale okuyordum. Böyle kitap okuma alışkanlığım yoktu yani. Böyle bu çoğu kitapları zaten Gizem aldı. <laughs> Yani sonradan ben dahil olunca belki şu arkada bir bölme veya bir
Zaten biliyorlar kitap alışverişlerinde %70'i benim olduğu için kitapları.
senden fırsat <laughs> bana kalmıyor ki de ben okuyayım yani.
Biliyorsunuz yani.
Allah Allah. Yani işte öyle gerçekten. Bu arada Popular Science takip ederseniz uzay yarışlarında şimdi o Amazon'un sahibi Jeff Bezos'un da şeyi var. Uzay şirketi vardı. Adı neydi? Blue Origin. He. Blue Origin'deki mesela çalışanları şeye kaçıyormuş. Tesla'nın hep kafam karışıyor ya. <laughs> Ya şeyin şirketinin adı neydi?
Oo ne biçim bağırdın.
Elon Musk'ın şirketinin adı neydi ya? Şey, dur ya, neydi o?
Eren hazırlanıp çıksana şu kameranın karşısına.
İşte bizde böyle yani <laughs> hazırlanmadan doğaçlama, her şey doğal, ne iş oldu?
O kadar hazıra alışık ki. O kadar alışık ki.
Hayır bir dakika. Abi bunu nasıl unutabilirim? <laughs> Heyecandan unuttum galiba.
Alta yazın da öğrensin.
Bir dakika, unuttum. Gerçekten şu an unuttum biliyor musun?
Neyse tamam Ayşe, unuttum unuttum mu diyeceksin.
Tesla araba şirketinin şeyiydi. Evet, unuttum unuttum. Neyse işte Elon Musk'ın SpaceX.
<laughs>
SpaceX'e gidiyorlarmış. Jeff Bezos'un şeyinde çalışan, Blue Origin şirketinde çalışan oraya kaçıyormuş.
Of çok sıcak.
Zaten biliyorsunuz Elon Musk'ın şirketi bayağı uzayda şu an şeyi gerçekleştiriyordu. Uzaydan internet.
Hı.
Eğer olursa gerçekten biz de bu saçma sapan internetten kurtuluruz.
Ya ben dün mü bugün mü bir tane haber gördüm.
Hmm.
Amerika'da internet Türkiye'nin 40 bin mi 40 milyon katı mı hızındaymış neymiş.
Hmm. Yo, Japonya'da test ettiler daha yeni.
Evet evet evet.
Japonya 40 bin misli hıza sahip Japonya'nın interneti.
Japonya'da ya bize gördükleri internet işte.
Ya bizde maksimum kaç bilmiyorum ama fiber bile bizim bu bölgede, yani Marmara bölgesinde fiber altyapı her bölgede yok. Bu gerçekten çok komik bir şey yani. 21.
Yani 800 bir dakikada 800 tane GTA Vice City <laughs> indirebiliyormuş.
yüzyıldayız. İndirmişler. GTA 5 indirmişler 800 tane.
Yani işte biz burada bir tane video yüklerken kaç saat bekliyor.
Yani düşünsene biz yani
Mesela 20 dakikalık videoyu size yüklemek için şeyle beraber yaklaşık 4 saat sürüyor.
ya yaklaşık ya bazen 5 saati buluyor upload hızıyla alakalı ama
Ya içindeki montajıdır, odur budur. Zaten çok montaj da yapmıyoruz ama zaten bilgisayara yüklerken bile yani nereden baksan bir saati buluyor.
tabii. Ya render falan yapıyoruz ama yine de ne kadar yaparsan yap, yani internetin iyi olmadığı sürece, ki Türkiye'de çoğu insan interneti iyi değil zaten.
O işte videonun hazırlışı. Mesela 8'de video çekiyorsak arkadaşlar gece 2'de yükleniyor yani.
Hmm.
O yüzden genelde <laughs> hiçbir zaman da gündüz video çekemedik Eren'le yani.
O yüzden izlenmelerimiz de düşük oluyor o yüzden. Ya maalesef ona yapabilecek hiçbir şeyimiz yok ki.
Alışkanlıklardan vazgeçemiyoruz.
Ya bir de bu aralar şeye tilt oluyorum ben ya. Kişisel gelişim şeyleri var ya, blogları var veya Instagram'da sayfaları var.
Zırvaları.
İşte insanlara gaza falan getirmeye çalışıyorlar. Ben Tembellik Hakkı diye bir kitap okumuştum. Önermiştim de dünya klasiklerinde. Orada yani yarış atı gibi insanları başarıya doğru itmeleri benim çok hoşuma giden bir şey değil.
Bir de hep böyle şey duygusuz yaklaşmaları. Yani başarılı olmak istiyorsan duygusuz olman gerekiyor falan zırvaları.
Tabii yani neden bu kadar insanları başarı odaklı bir kalıba sokmaya çalışıyorlar onu da anlamış değilim yani.
Ya aslında herkesin kendine göre bir başarısı olmalı. Yani senin başarı anlayışınla benimki farklı olabilir.
Tabii yani niye illa bu dünyada bir şey başarmak zorundasın ki?
Sen kendine göre evet bir şey başarmış sayılırsın. Ben de hiçbir şey yapmadığım halde kendimle barışık olurum yani. İlla bir şey başarmama gerek yoktur.
İşte ben de onu söylüyorum.
Yani bunlar aslında çok göreceli kavramlar.
Yani bence de çok, çok saçma. Yani o Tembellik Hakkı kitabını gerçekten okumanızı tavsiye ederim. Orada anlatıyor buna yönelik düşünceleri, şeyleri.
Başarı zaten onlar için, başarı onlar için genelde para oluyor. Yani ne kadar para kazanırsa o kadar başarılı sanıyorlar kendilerini.
Evet.
O yüzden pek benim tavsiye ettiğim şey değil.
Ama o tabii herkes için yani mesela bir insan kendine bağlı aslında. Yani para kazanmayı seviyorsa ve onu tatmin ediyorsa onun için bu bir başarıdır yani.
Ya para kazanmayı ticaret olarak ayrı bir şey. Ben onu demiyorum. Yani ne kadar zenginse o kadar başarılı sanıyor kendini.
Ne diyorsun? Yo, zenginlikle başarı aslında doğrudan bakarsanız düz mantık evet doğru.
İnsanlar genelde.
Başarılı insan zaten parayı da çeker.
Ama ben ona katılmıyorum işte. Benim için başarı anlayışı o değil. Mesela Steve Jobs'ın da öyle. Başarı para değil onun için.
Yani.
Bilgi, daha çok bilgilenmek, daha çok bir işe yaramak, yarar sağlamak.
Ya o vizyon sahibi zaten. Ya mesela şeyin Steve Jobs'ın mesela bir oyun bir o Dooms'ta daha mesela konsollar varken Xbox varken bilgisayarlar bu kadar popüler değildi. Yani bilgisayar oyunları daha çok insanlar tercih etmiyorlardı. Tercih etmeleri için mesela Bill Gates'in oynadığı bir oyun şeyi var mesela reklam var Dooms. Dooms'u bilgisayara çıkarmışlardı. Ondan sonra patlamıştı mesela. O Dooms'un reklamında yazarsanız çıkıyor YouTube'da. Söylediği bir söz var. Oyunlar öyle yakın bir gelecekte o kadar gerçekçi olacak ki ayırt edemeyeceksiniz diyordu. Gerçekten gerçek ya o kadar gerçekçi ki artık 4K 8K oyunlar var yani. O geleceği gören vizyon sahibi bir insan bu arada yani adam Microsoft'u kurmuş.
Ya onu diyorum ya yani o.
<laughs> O parayı ne yapsın zaten? Para sonradan gelen bir şey başarıdan sonra.
Hayır, Türkiye'de başarı genelde paralı olanlar sanıyor kendini başarılı.
Yani. Ya şimdi mesela Mark Zuckerberg'in bindiği araba mesela siyah bir Golf'tü en son gördüğümde.
O yüzden onu demek istedim.
Hala ona mı biniyor bilmiyorum ama yani bu Türkiye'de binse derler ki "Iı, cimri,
<laughs> Değil mi? <laughs> İlla bir gösteriş yapacak yani.
Arabaya bak. <laughs> Yani bu insan bu kadar parayla tabii genellikle şeyler mezara mı götüreceksin?
Parasını her yerde belli etmek zorunda Türkiye'de.
Ne yapacaksın o kadar parayı derler yani Türkiye'de.
Ya gerçekten yolda yürürken bile ne kadar zengin olduklarını gösterme peşindeler yani.
Ya of, o çok eskimedi mi artık <laughs> yani?
Öyle.
Bilezik takmaları da ben tilt oluyorum.
<laughs> Değil mi böyle?
Buraya kadar <laughs> şey misin abi sen? Firavun musun ya? Mısır'da mı yaşıyor? Mısırlar bile takmıyordur herhalde.
Ya zaten o bilezikle övünme şekli çok komik geliyor bana.
O bize garip geliyor biraz. Yani gerçekten bu hayatta evet bak o insanlar için o denilebilir. Bu hayatta kendini bir konuda tatmin edememiş yani bir konuda başarısı olmayan insanların en son düştüğü kısım galiba o işte altın olsun, araba olsun işte yani maddisel ortaya bir gösteriş ve göze sokma oluyor.
Değil mi? Başkalarının yaptığı şeylerle ya da
Ama bu yani bir seviyeye atlamış yani marjinal demek istemiyorum da marjinallikten öteye geçmiş artık bir vizyon sahibi, özgüvenin içerisinde yükseltmiş ve onu yenmiş insanlar böyle şeylere takılmıyorlar genellikle. Sanmıyorum zaten öyle bir insan var mı anlattığım şekilde. İlla ki vardır ama
ya bir iş kurarsın, onu gerçekten üstlere taşırsın, o bir başarıdır.
hı.
Çünkü sıfırdan yapmışsındır. Her şeyi kendi emeğinle yapmışsındır. Ama gidip başkasının şirketinin üstüne konduysa, mesela babanın şirketinin üstüne konduysa bu bir başarı değil yani.
Ya o başarı olmuyor. Yani bir tık yukarıya çıkardıysan mesela ben şahsi görüşüm mesela Türkiye'de tabii mesela esnaf bir babaya sahip olan bir insan oğlu var mesela Z kuşağı, X, Y kuşağı fark etmez.
Tabii bir tık yukarı ayrı bir şey.
Eğer o dükkanı devraldığında bir tık üste taşıyabiliyorsa yani bu da genellikle çok az oluyor. Dijitalleşmiş dünyada sabit kalmak bizim zaten esnafımızın en berbat şeyi. Teknolojiden anlamıyorlar.
Evet, teknolojiden anlasalar.
Keşke dijitalleşebilseler ki yani Türkiye'de kaç tane marka var ki dünyaca bilinen? Bundan sebep yani dijitalleşmeyi bilmiyorlar. Yani küresel ekonomi artık. Mesela Amazon Jeff Bezos nasıl büyüdü? Amazon o kadar büyük ki çok küresel yani Jack Ma gibi o AliExpress falan kuruluşlarını izlerseniz hatta kitapları da var. Gizem topluyordu onları bir ara. Ne oldu bilmiyorum. Kişisel gelişim kitapları.
Ben de bir ara bayağı.
Leonardo da Vinci'nin vardı sende kitabı.
Evet.
Okudun mu onu?
Hayır.
Sıra gelmemiş. Yani kısacası öyle yani bilmiyorum. İşte dijitalleşmeyince o geleceği göremeyince her zaman da olmuyor tabii. Yani işe de bağlı bilmiyorum.
Eren kovalıyor her şeyin peşinde ama beceremiyor.
Şimdi ön yargılı olmak istemiyorum.
<laughs> Eren'de de başka bir problem var.
Ya becerem
Her şeyi öğrenen kişi ama yapamıyor.
yani ya her şeyi deniyorum. Korkmuyorum risk almaktan. Zaten bunun bizim yaşlarımızda risk almak zaten en mantıklı şey bence.
Kesinlikle.
Tabii ki de yani aslında tabii.
Çünkü her zaman her şeyi yapabilecek yaştasın şu an. Batabilirsin, çıkabilirsin.
Ya gene <laughs> şu an yerinde sayıyorum ama Her şeyi denemek istiyorum.
Eren gelen de şu an
Yani ben şahsi olarak kendim bir konuda sabit kalamıyorum. Yani mesela belli bir meslek seçemiyorum. Çünkü meslek insan hayatında ona adayacağınız ve onunla yani yaşamanızı sonlandıracağınız bir şey olduğu için ya size de öneririm.
Sen biraz özgürlükçüsün galiba.
Gerçekten yani meslek çok farklı bir şey yani. Çünkü ya ondan hoşlanmıyorsan senin için gerçekten kapan oluyor yani dikenli kapan oluyor.
Zevk almak zorundasın. Ve sonuçta düşünsene ömrünün nereden baksan dörtte üçü, çocukluğu, ergenliği sayma gerçekten.
Gerçek 4'te 3 yani gerçekten iş 4'te 3 oluyor.
Ve işkolik bir insansan yaşlanınca da çalışacaksın büyük ihtimalle.
Evet.
Çünkü bazı insanlar boş durmayı gerçekten sevmiyor.
Evet.
Öyle bir durumda dörtte üçünü vereceksen bu mesleğe gerçekten ondan zevk almalısın. Zamanın nasıl geçtiğini anlamamalısın. Ki daha huzurlu, mutlu bir hayatın olsun. Ama Türkiye'de bu ne kadar makul, ne kadar gerçekçi o da ayrı bir konu.
Yani ya ya aslında işte bilmiyorum Türkiye'de değil aslında coğrafya tamam bir nebze etkili ama
Türkiye'de Eren şimdi burada mesela sen annene babana desen ki ben müzisyen olacağım. Ben ressam olacağım. Hayal diyorum mesela. Ne olur?
ya aç kalırsın <laughs> diye de seni var ya yerden yere varırlar.
Sen git bankacı ol. Git memur ol evladım.
Yani
Yani
ya şu an zaten çoğu
ya da mesela en basitinden YouTuber olacağım dediğinde bir çocuk şu an genç nesil genelde o istedikleri onlar olduğu için annesinin dediği şey boş beleş işlerle uğraşma.
Hı. Ama aslında
Git okulunu oku, üniversiteden mezun ol.
şu an ünlü olmuş YouTuber'ları gördüklerinde bence pek ailelerin öyle bir şey dediğini düşünmüyorum. Çünkü yaşantılarını görünce
Ya o ama onlar zamanında olmuş artık yani.
ya bence artık zaten YouTube bir doyuma ulaştı yani artık o
YouTube değil sadece kastım. Bu bir örnekti. Sen niye sadece YouTube'a takıldın?
yok yok YouTube değil yani Instagram sosyal medya yani.
Yani hayal örneğinden bahsediyorum.
Anladım. Ya yani bilmiyorum gerçekten bu konu hakkında iş olarak bakan bir insan varsa şahsi görüşüm benim. Bilmiyorum Gizem ne düşünüyor. Bence artık sosyal medya gerçekten bir doyum noktasında ve tıkandı yani artık gerçekten.
Ya artık durdu. Gerçekten öyle. Başka bir mecraya gitmek lazım. Başka bir mecra bulmak lazım. Yeni bir mecranın çıkması lazım yani.
Ya
Şu an herkes olduğu için
ya Türkiye'de mi bilmiyorum dünyada mı yani bu yeni bir yüzlere bu mecralar pek sıcak bakmıyor gerçekten. Biz öyle bir evet evet.
bir de Türkiye'de bilindik yüzlerle iş yapılıyor. Yani başka birine seçenek sunulmuyor genelde.
Yani bir de
Alış bedava kesin olduğu için bedava nereden çıktı? Kesin bir gelir sağladıkları için olsa gerek.
ya bir de bizim şu anki sayfamız Booktuber oluyoruz değil mi biz? Yani kişisel blog da olmuyoruz.
Bilmiyorum. Her neyse işte neysek neyiz o önemli değil.
Yani Türkiye'de ne kadar kitap okuyan insan var ki?
Ya ben zaten bunu iş olarak yapmıyorum.
Kaç? Yani ya ben iş olarak yapmıyorum.
Sen iş olarak yapıyorsan o ayrı bir mesele.
Çünkü iş olarak yapsam bu iş hakkında aç kalırsın <laughs> yani.
<laughs>
Çünkü hiçbir şey kazanamazsın. Çünkü Türkiye'de yani biz Gizem'le de dikkat etmiştik. Biz gerçekten istatistiklere ve rakamlara takılan insanları takip ederiz yani. Baktık ki sadece kitap alışverişleri izleniyor.
Evet.
Yani oradan bizim insanlarımızın ne kadar maddiyata değer verdiğini anlamış oluyorsunuz zaten. Bu arada sosyolojiye de ilgim olduğu için ve okuduğum için de araştırıyordum.
Hayır, bu sadece maddiyat olanı değil ki, insanlar seviyor alışveriş videolarını. Yani maddiyat olarak düşünme bunu. Yani mesela insan kitap almak istiyor. Bakıyor hangi kitapları almış, içinden seçip kendi seçip alabiliyor yani.
Tamam ona bir şey söylemiyorum da hep bu ya hayır, bence YouTube'un istatistiklerine baktığınızda zaten bazı booktuber'larda var, daimi olarak kitap alışverişi çekiyorlar.
Bu aynı zamanda bir tavsiye. Ya sen bence orada yanlış düşünüyorsun.
No, çok az yani böyle kitap önerileri ya da başka bir konu hakkında konuştukları genellikle az oluyor. Kitap eleştirileri izleniyor mesela, o Gizem'in ve benim sevdiğim YouTuber işte var. Neyse bilmiyorum, benim şahsi düşüncem belki biraz ön yargılı oldum ama bilmiyorum yani.
Biraz.
Biraz bana bizim sayfamızda öyle oldu yani. Bilmiyorum başkalarınkini bilemem yani.
Ya biz daha yeniyiz Eren, ne yaptın sen şu an zaten?
Hayır yani mesela kitap önerisinde bulunduğunda bence yani çok şey kayda değer alınmıyor.
<laughs>
Çünkü halbuki orada çok önemli bilgiler veya çok önemli değerli şeyler söyleniyor ama bilmiyorum.
Ya neyse ne, tamam.
Sitem etmiyorum sadece ya, görüşümü bildirdim yani. Sen nereye sinirleniyorum be?
Şu an zaten kitapla bir ilgimiz yok. Şu an sohbet ediyoruz. Bizim kanalımız yarı sohbet, yarı kitap olabilir, yarı vlog olabilir.
Tamam sohbet ediyoruz. Evet.
Değişebilir. Ben kesin bir şey demiyorum hiçbir zaman zaten.
Vlog çekeceğimi sanmıyorum yani. Çünkü vlog benlik bir şey değil. Çünkü biz Gizem'le çok ya eskiden çok geziyorduk ama artık birazcık evcimen olduğumuz için.
Bu ara evet, koronadan sonra bizim evi daha çok sevesimiz tuttu.
Evet.
Bir de kediler falan var.
Çünkü gerçekten bütün yatırımımızı eve yaptık yani.
Eren şu lafımı niye bölüyorsun ya?
Ne bileyim bir anda içimde patlıyor böyle kelimeler.
Gerçekten sayıyorum. Ya içimde sayıyorum ya kaç tane oldu artık haddi hesabı yok yani.
Abi bıraksan ben sabaha kadar konuşurum.
Tamam da birazcık bana da bir şey tanı ya.
Doluyum. Doluyum bana ne? <laughs> Tamam anlat hadi gel.
Ben gideyim sen tek konuş.
Olur olur. <laughs> Olur. Git sen, ben kendi başıma konuşurum burada.
Ya dikkat ettiniz mi? Yani ben burada kelime söyleyemiyorum.
Sen de benimkini bölüyorsun be. Öf. <laughs>
<laughs> Çünkü sen hep konuşuyorsun.
Ay tamam. Tamam hadi başlayalım.
Neye başlıyoruz?
Tamam hadi bölmüyorum. Söylesin.
Söylemeyeceğim.
Tamam söyle söyle.
Söylemeyeceğim.
Söyle ya hadi.
Hayır söylemeyeceğim.
İçinde kalır bak.
Ya tamam hadi.
Ya ne söyledim unuttum ben şimdi.
Ben de.
<laughs> Heh, sen dedin ki evde daha çok zaman geçiyoruz dedin. Heh, devam et.
Ya Eren sen şimdi ne yaptın?
Niye evde daha çok zaman geçiriyoruz dedi. Ben dedim ki eve çok yatırım yaptık dedim. Sonra sen he evet evet.
Hayır ben orada kedi diyorum. Eren eve yatırım yaptı. Beni dinlemiyor bile yani. Ben burada yokum. <laughs>
Ya kedileri, evet kedilerimiz. Ha o konu hakkında.
Kediler varken dışarı çıkasım gelmiyor açıkçası. Onlarla oyun oynuyorum. Onları seviyorum, öpüyorum, kokluyorum.
Tarıyorsun.
Tarıyorum.
Evi vanilya kokutuyorsun.
<laughs> Şu an <laughs> hobim kediler yani sadece. Kedileri seviyorum ya.
Ama bizim kedimiz Cesu gerçekten Gizem'e, aslında hepsi öyle de Cesu çok böyle Gizem'e şey yani böyle yapışık sülük gibi yani.
<laughs>
Gün içerisinde hiç peşini bırakmıyor. Yani bilmiyorum, biz çok kedilere bağımlı olduk ya.
Gerçekten ya.
Yani onlarsız hareket etmiyoruz gerçekten, bilmiyorum.
Şu an bu kedilerin bütün gün içinde yaptığı her şey ezberimde yani. Çünkü her dakika 24 saatte onları izlediğim için, <laughs> gördüğüm için. Bu saatte şunu yapıyorlar. Ya mesela dışarı bir yere gideyim. Kedilerimin o saatte neler yaptığını tahmin edebiliyorum.
Ama gerçekten Gizem bayağı iyi ilgileniyor. Biz bilmiyorum herkes iyi bakar ama biz bayağı evet çocuğumuz gibi yani, bilmiyorum, biz yalnız bırakmayı pek tercih etmiyoruz o yüzden.
Herkes ama zaten iyi baktığını düşünür. Yani <laughs> o ayrı bir şey. Ya hayvanları gerçekten çok yani ne bileyim seviyorum ya.
Ben de. Bu arada şeyi de paylaşayım. Eğer olursa tabii Gizem'in hayali değil eskiden, şimdi birlikte oldu ama neyse. Bu aralar Gizem eli uğurlu mudur nedir, annesinden mi el almış ne? Her şeyi çok güzel yapıyor bu vegan yemekleri. Bayağı bir araştırıyordu. Bu Kocaeli bölgesinde de yani gerçekten vegan bir yerde yemek yiyebileceğiniz hiçbir yer yok. Yani hiç ya, hiç olmaz mı? Baktım hatta internetten, baktık birlikte Gizem'le. Antalya işte o yazlık bölgelerde 1-2 tane var. İstanbul'da 22 tane var. Fiyatları da acayip yüksek. Yani patso 30 lira ne demek abi, patates ekmek yani, veya soyadan yapılmış köfteden hamburger 30-40 lira.
Türkiye'de vegan olmak gerçekten zor.
Bu ne demek yani, soya bu fasulye yani. Bizim de işte bilmiyorum, belki Gizem giderse şeflik eğitimine bir yer açmak istiyoruz. Küçük butik böyle bir kendi hem kendi şeyimizi
Allah'ım burada bile iç konuşuyor ya.
niye? Ya bu bir eksik yani, bilmiyorum ya, neden olmaz?
Tamam da burada bile yani YouTube'da bile iş anlatıyorsun.
Belki Kocaeli bölgesinde vegan bir insan var yani, bilmiyorum, <laughs> konuşmak istiyorum. Mesela adam vegan yani, anladın mı? Yemek yemiyor dışarıda. Her zaman evde yemek yapamıyorsun ki yani. Şimdi bu bir eksiklik, eksikliğimi dile getirmek istiyorum <laughs> yani.
Evet, Eren'in büyük bir derdi bu. <laughs> Hele bugün bir tane çiğ köfte yedik.
Ay berbat ya.
Aman Allah'ım yani.
Ay o ne?
Gerçekten çok kötüydü.
Berbattı gerçekten. Salça ya. Bildiğin salça.
Bayağı bildiğin biber salçasını dayamışlar çiğ köftesine. Başka hiçbir şey yok.
Berbattı. Marka ismi söylemiyorum ama gerçekten berbattı. İşte bu böyle bir hayalimiz var. Umarım gerçekleştiririz.
Evet, görüşürüz. <laughs>
He, nereye? Dükkanı kapat. He, hadi.
Çok uzattın ya.
Ya neyle uzatayım? Aa, Gizem ya. Ne bu ya? Ben vallahi kendime ayrı YouTube kanalı açacağım.
Ay şuradaki kulağım bunun sesinden şu an intihar ediyor.
Bıktım ben Gizem'den ya. <laughs> Bu ne ya?
O kadar bağırıyorsun ki.
Dükkan gibi kapatıp gidiyor arkadaş. <laughs> Telefon benim ya. Sana ne ya? <laughs> Allah Allah. Kamera benim, ışık benim.
Tamam git kendine yeni kanal aç.
Ne açacağım, gerçekten açacağım ya. Eren'in dünyası diye <laughs> teyzeler gibi. Bu ne abi, konuşturmuyorsun ya. Senin konuşacağın, paylaşacağın bir şey yok mu?
Eren çok uzattın. Bunun bir de yüklenmesi var ya.
Ay Gizem, sanki bir saat fazladan yüklense bir şey kaçıyor.
Keseceğim buraları bak, keseceğim.
He, kesersen.
Gerçekten şu an çok saçmaladın, keseceğim buraları.
Niye ama bir dakika, şu an niye mesela konum bitti yani?
Ya Eren burada bizim tartışma.
Ya İriye, ya İriye, <laughs> ya İriye, ne Eren he?
<laughs>
Söyle.
Tamam.
Ne? <laughs> Ya sen videodan çıkar mısın? <laughs> Git arkadaşım. Evet arkadaşlar. Gerçekten yani Gizemsiz bu kanal <laughs> cidden daha güzel bence. Çünkü Gizem dükkan sanıyor burayı. Hemencik böyle saati geldi memur gibi salla başı al maaşı. Gidiyor direkt <laughs> kanalda. Orada da gidiyor Lülü'yü almış. Lülü'yü göster bakayım.
Bugün.
Uy, bıcı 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 bıcı. Ne oldu aşkım?
Uy. Değil mi?
He.
Kapatsın artık.
Bırakayım mı anne şimdi?
<laughs>
Lülü hiç sevmiyor kucağa gelmeyi. Gizem de kucaktan indirmiyor hayvanı. Şeye döndü resmen. Ne oldu?
Elimi sıkıştırdı.
<laughs> Ceza sana. Neyse, kanal Gizem'in yani. Dükkanı kapatmak istiyormuş arkadaş. Memur olduğu için saat bitti mi? Ondan sonra şeyini de aldın mı? O neydi? Sefer tasını da almış Gizem. Nereye gidiyorsun memur? Eve mi?
Eren yüklenmesi var, yüklenmesi.
He, yüklenmesi var. Yüklenmesi, otobüsü bekliyorsun memur. İyi. Öyle işte arkadaşlar. Umarım yani ileride gerçekten kendime YouTube kanalı açacağım. Bu Gizem'den kurtulacağım cidden yani. Çünkü dükkana çevirdi burayı. Bu videoda böyle olsun. Biraz boş video oldu. Yarı dolu, yarı boş. Neyse.
Hala susmuyor. <laughs>
Susmuyorum. <laughs> Susmayacağım. Sizleri seviyoruz. Kendinize iyi bakın. Bildirim zilini açarsanız bu bizim boş videolarımız, dolu videolarımız size bildirimi gelir. Beğenirseniz belki önerilere çıkar. <laughs> İzlenmelerimiz geri gelir. Sizleri seviyoruz. Kendinize iyi bakın efendim. Bay bay. Dükkanı kapatıyorum.
Düşme.
Ha.
Düşme.
Dükkanı Allah. <laughs>